Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben kırk dört yaşında, on seneden beri sedefçilik mesleğiyle uğraşıyorum. Üç çocuk annesiyim. Nurgül Türkmen. Sedefçiliğe eşimin tamamen eşimden esinlenerek başladım. Eşim otuz seneden beri bu mesleği yapıyor, sedefçilik mesleğini. Aileden gelen bir meslek. Ben de eşimden gördüm, tanıdım. Sonra ben önce özel sektörde çalışıyordum. Eşimden gördüm, benim de hoşuma gitti. Hani ben neden yapmayayım dedim. Sonra sedefçilik İşkur Genel Müdürlüğü'nün bu sedefçilik eğitimini verdiğini duydum. Orada eğitim aldım altı ay bir altı ay süresince eğitim gördüm orada. Önce zaten eşimden biliyordum, tanıyordum. Bazen imalata gidiyordum, ben de yapıyordum merakımdan dolayı. Sonra eğitimini aldım. Sonrasında kendimize bir dükkan açalım dedik. Eğitim aldıktan sonra sertifikamı aldım. Ondan sonra dükkanımı açtım. Ya tabii ki birçok esnaf arkadaş bana dedi yapamazsın, edemezsin, işte erkek mesleği. Bir de Bakırcılar Çarşısı'nda ben bir tek bir bayan esnafım. Ona rağmen ben arkadaşlarımın o sözüne dayanaraktan daha güçlü durmaya çalıştım. Ee, direndim ve hala on yıl oldu. on yıl olmasına rağmen hala da ayakta kalmanın mutluluğunu yaşıyorum şu an. Yo, sedefçilik mesleğinde bir tek bir bayan esnaf ben varım. Sedefçi, bayan, sedefçilik mesleğinde. İmalattan mağazaya geldiği için yurt dışına satışlarımız var. Yaptık tabii, Amerika'yla uzun seneler çalışmamız oldu daha öncesinden. Genelde e, Erbilliler çok alıyor bunu, e, Arap ülkeleri çok alıyor genelde. Birçok arkadaşımız bana yapamazsın, edemezsin, işte burada, burada bir erkek mesleği yapıyorsun. Ama erkek mesleği yaptığımdan dolayı yapamazsın, edemezsin diyen birçok arkadaşımız oldu ama ben hiçbirine aldırış etmedim. Ee, Daha da çok güçlendim onların o laflarıyla, daha çok hırslandım. Pandemi dönemince mesela birçok sıkıntılar çektik. Bazı aşamalardan geçtik tabii bütün esnaf arkadaşlarımızla birlikte. Ama ona rağmen hala e, büyük bir çaba sarf ediyorum ayakta kalmak için. Yurt dışına kadar ihracatımız var. Çok dikkatlerini çekiyor ama çok da hoşlarına gidiyor. Hani erkek mesleği olduğu için sedefçilik mesleği tamamen. Ama ben e, gerçekten bu tepkileri, güzel tepkileri görünce daha da çok hoşuma gidiyor. Daha da çok hırslanıyorum bu mesleği yapmak için, ayakta kalabilmek için.